Dünya Sağlık Örgütü, Covid on dokuz salgınına karşı uygulanan aşıların çocuk ve ergenlik çağındakiler için gerekli olup olmadığını gözden geçirdiklerini, çocuk ve ergenlerin aşı gerekliliğine dair bir tahminde bulunulması için yeni aşıların üretilmesinin beklenmesi gerektiği belirtildi.
Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuz salgınına karşı hali hazırda uygulanan aşıların çocuk ve ergenlik çağındakiler için gerekli olup olmadığını gözden geçirdiklerini bildirdi. Örgütün Cenevre merkezindeki basın toplantısında konuşan Dünya Sağlık Örgütü kıdemli bilim insanı Soumya Swaminathan, çocuklarda Covid on dokuz nedeniyle ölüm riski ve aşıların etkililiğine dair değerlendirmelerde bulundu. Swaminathan, dünyada çocukların Covid on dokuz enfeksiyonu oranının yetişkinlerle aynı olduğunu belirterek, çocuklarda ağır Covid on dokuz hastalığı ve ölüm oranları yetişkinlere göre çok düşük dedi. Dünya Sağlık Örgütü'nün Covid on dokuz bağışıklığı için Uzmanlar Stratejik Danışma Grubu'nun desteğiyle birlikte çocuk ve ergen bireylerin mevcut aşılara ihtiyacı olup olmadığının gözden geçirildiğini, çocuk ve ergenlerin aşı gerekliliğine dair bir tahminde bulunulması için yeni aşıların üretilmesinin beklenmesi gerektiğini belirtti. Swaminathan, çocuk ve ergenlerin Covid on dokuz nedeniyle ölüm oranlarının ne kadar olduğu sorusuna ise, dünyada Covid on dokuz kaynaklı can kayıplarının yüzde sıfır virgül beşini yirmi beş yaş altı kişiler oluşturuyor. beş ile on yaş arası çocuklara baktığınızda ise bu oran yüzde sıfır virgül bir cevabını verdi.